Sevgili arkadaşlar, kadınınızı yatakta rahatlatmak istiyorsanız ona arzulandığını hissettirmelisiniz. Bazı kadınlar vücutları konusunda oldukça utangaç davranırlar. Bu imaj sorunları çok önemli değil belki ama ister istemez kadınlar böyle düşünür. Öncelikle işin sırrı. Ona iltifat etmelisiniz. Ona ne kadar güzel bir kadın olduğunu söyleyin. Vücudunun bazı kısımlarına iltifatlarda bulunun. Doğru ortamı yaratın ve yerinizi düzenleyin. Peki doğru ortam derken neyi kastediyorum? Loş ışık, yani yumuşak bir ışık. Tamamen karanlık olmasın. Neden? Çünkü seks sırasında vücudunuzun görüntüsü de onu tahrik edebilir. Elbette olmazsa olmazlardan hijyen. Temizlik çok önemli. Birinin temiz olup olmadığı bariz görünebilir. Ancak erkekler yaşadıkları yerde hijyen ve temizliği ihmal etme eğilimindedirler. Tabii bu her erkek için geçerli değil. Bazı erkekler. Erkeklere kıyasla kadınlar hijyene ve temizliğe daha çok önem veriyorlar. En azından bu konuda daha hassastırlar. Bu nedenle seks yapmak istediğiniz yerin temiz olduğundan emin olarak onun daha rahat hissetmesini sağlarsınız. Doğru ortam derken sessizlik de buna ilave edilebilir. Dışarıdan herhangi bir şekilde rahatsız edici seslere yer vermemelisiniz. Cinsel ilişkiyi etkileyebilecek telefon, diğer cihazlar, her ne varsa bunları muhakkak kapatın. Elbette bu parametrelerden bazıları üzerinde hiçbir kontrolünüz olmayabilir. Örneğin evinizde değil. Bu unsurlar bir kadını yatakta memnun etmek için mutlaka gerekli olmasa da size yardımcı olacaktır. Bir kadını yatakta memnun etmek için onun zevkini düşünün. Birçok erkek öncelikle kendini düşünür ve partnerinin zevkini tamamen unutur. Ya da yakın bile olmadıkları halde partnerine zevk verdiğini zanneder. Burada anlamanız gereken şey kadın ve erkeğin vücudunun farklı bir şekilde inşa edildiğidir. Yani sevgili arkadaşlar, aynı şekilde çalışmazlar. Kadınlar erkeklerle aynı zevki almazlar. Erkekler kadar kolay tahrik olmazlar. Kadınların erkeklere oranla daha fazla erojen bölgeleri vardır. Vücutları dokunmaya karşı daha hassastır. Bir veya birden fazla kez orgazma ulaşabilirler. Bunu da çeşitli uyarım biçimleri sayesinde elde ederler. Oysa erkeklerin erojen bölgeleri daha azdır. Temelde bir seks seansında sadece bir kez orgazm yaşayabilirler. Dahası orgazm olmak söz konusu olduğunda Bütün erkekler neredeyse aynıdır. Kadınlar çok farklı olabilir. Bazı kadınlar sadece vücutlarının belli bir bölgesine dokunulduğunda buna ulaşırlar. Başka kadınlar da vücutlarının başka bir bölümüne dokunduklarında orgazma ulaşabilirler. Kısacası her kadın farklıdır. Burada anlamanız gereken bir şey var sevgili arkadaşlar. Bir kadının vücudunun görüntüsü bir erkeği çok kolay tahrik edebilir. Ama bunun tersi geçerli değildir. Yani çoğu durumda bir erkeğin vücudunu görmek kadını tahrik etmeye yetmiyor. Kadınları tahrik eden şey dokunmak, okşamak ve sarılmaktır. Hangi dokunuşlar onu tahrik ediyor? Bunu bilmelisiniz. Veya hangi dokunuşlar onu rahatsız hissettiriyor? Bunları da şöyle öğrenebilirsiniz. Nasıl nefes alıyor? İniltisi nasıl? Hareketleri ne şekilde? Bunu da nasıl anlayabilirsiniz? Öncelikle ön sevişmeye önem vermelisiniz. Pek çok erkek çok acele etme eğiliminde. Sevişmek için erkeklerin ereksiyon olması yeterli oluyor. Ama kadınlar için öyle değil. Kadınlar daha fazla zamana ihtiyaç duyuyorlar. İyi bir ön sevişme yavaş gerçekleşir. Bunu yaparken aynı zamanda vücut bölgelerine iltifat edebilirsiniz. Başlangıçta göğüslerine ve cinsel organlarına dokunmaktan kaçınarak vücuduna dokunun ve öpün. Burada bir kadına zevk veren şey bir sonraki hamlenizi merak etmesi. Yani sıcaklığı yavaş yavaş yükseltmelisiniz. Yani adım adım gerçekleştirmeniz gerekiyor. Muhtemel erojen bölgeler şunlardır. Birincisi kulak memeleri, diz çukuru, iç uyluk, ayaklar, omuzlar ve boyun. Kalçasına dokunabilirsiniz ama henüz genital bölgeye ulaşmamalısınız. Ve onu defalarca öpmeyi unutmayın. Çoğu erkek derin ve şehvetli bir öpücüğün bir kadını ne kadar tahrik edebileceğini unutur. Birkaç dakika sonra sonraki adıma geçebilirsiniz. Bunu göğüslerini hafifçe öpmeye başlayarak gerçekleştirebilirsiniz. Hemen meme uçlarına yönelmeyin. Her zaman olduğu gibi adım adım ilerlemeye çalışın. Öncelikle göğüslerinin yan tarafını ve alt kısmını öpün. Bazı kadınlar göğüslerinin şehvetli bir şekilde öpülmesinden hoşlanır. Bu durum kadına göre değişir. Partnerinizin tercihlerini belirlemek size kalmış. Yavaş yavaş ilerleme konusunda pek çok erkek doğru yoğunluğu bulmakta zorluk çekerler. Yani her şey ani olsun isterler. Daha yoğun dokunuşlarınızı kadının vücudunun daha az hassas olan bölgelerine ayırmak daha iyidir. Ön sevişme sırasında gösterdiğiniz performans ve çabalar boşa gitmesin istiyorsanız bu konuyu aceleye getirmemeniz gerekiyor. Kadınlar yatakta sağlamlığınızı hissetmek isterler. Ona hakim olduğunuzu hissettirmelisiniz. Bu şekilde erkekliğinizi hisseder ve size tamamen aşık olabilir. Bir kadını yatakta tatmin ederseniz sizi tekrar görmek isteyecektir. Kısacası seni Tekrar tekrar isteyecektir. Tam tersine kendisine küçük bir melek gibi davranan, erkek gibi davranmaktan korkan, hükmetmeyen, korkan bir adamla ilgilenmeyecektir. Partnerinizle uyum sağlamak ve onun cinsel ihtiyaçlarını gidermek sizin görevinizdir. Bunu en iyi şekilde yapabilirsiniz. Bu işin pek kural kaidesi yok ama her şeyden önce kadında arzu yaratmanız çok önemli. Yani sizi arzulamalı, sizin de onu arzuladığınızı hissetmeli. Öncelikle bunun için siz de onu arzu ettiğinizi rahatlıkla söylemelisiniz. Utanmadan dile getirmelisiniz. Arzularını dile getirmekten korkan bir erkek çekici değildir. Eğer bir kadın ona olan ilginden haberdarsa ve bunun farkındaysa, sense bunu inkar ediyorsan, seni korkak bir erkek olarak yaftalayacaktır. Arzunuzu utanmadan dile getirdiğinizde ne gibi farklar yarattığına bir bakalım. Kadın sana sordu. Benden hoşlanıyor musun? Beni beğeniyor musun? Veya başka bir şey. Sen burada şöyle söylüyorsun. Kesinlikle senden hoşlanıyorum. Seninle sevişmek istiyorum. Hem de çılgınca. Gözlerinin içine bakarak sakin, rahat bir ses tonuyla bunu söylemelisiniz. Burada dürüst olduğunuzda cesur olduğunuzu ve şakacı olduğunuzu göstermek için abartmak sizi muhtaç göstermez. Aksine bir kadın için bu oldukça çekicidir. Sizi öne çıkarır. Özgüveninizi yaydığınızda ve erkeksi davrandığınızda dürüstlük güçlü bir silahtır. Her şeyden önce bir kadın erkeğin yatakta da lider olmasını ister. Bir lider olarak her zaman onun gözünde çekici bir erkek olacaksınız. Kadınların yatakta en değer verdiği şeylerden biri de romantizmdir. Bir parça romantizm ve duygusallıktan da zarar gelmez. Bunu sohbetlerle de gerçekleştirebilirsiniz elbette. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.